Sude ablam. Soruları Sude ablam soracak. Ve ilk benle başlıyorum.
Şimdi Çınar'la ilgili sorular soracağım.
Evet.
<laughs> Bilmeye çalışacaksınız. Sen bilmeye çalışacaksın daha doğrusu. Çınar'ın en sevdiği renk.
Bakma ama gösterme. Arkanı döner misiniz lütfen? Çınar, Çınar Bey.
Sen bakma.
Ben de bakmayacağım.
Sen bakma.
Çevir. İkimiz aynı anda. 1, 2, 3.
Sarı.
Çevir artık.
Mavi.
Çınar sen ne yazdığını oku ama.
Göster.
Gösterdim. Mavi.
Sarı. <laughs>
<laughs> Bu çocuk gibi çocuk. Tamam hadi şimdi ikinci soruya geçeceğiz.
Nasıl? Tamam.
Yani 1-0 önde şu an Çınar senden.
Yapma ama ya.
Şimdi babana soracağım sana, tamam mı?
Oo. Tamam. Baba en sevdiği renk.
Evet, babanın en sevdiği renk.
Biraz büyük yazarsan
Okumuşsun.
takipçilerimiz de görsün.
Hı. Bak,
Tamam. Çok basit bak. Evet.
Tamam, tekrar soruyorum. Babanın en sevdiği renk. Açabilirsin.
1, 2, 3.
Siyah mı? Baba senin için kara o zaman.
Çınar sarı yazmış.
Daha demin sarı yazdı ya, o yüzden.
Çok güzel mantık.
Şimdi sana soracağım Çınar'la ilgili.
Çok güzel.
Evet.
Çınar'ın en çok değer verdiği şey.
Aa.
En çok değer verdiği şey.
Bunu bilmiyorsan yani.
Ben de bilmiyorum.
Biraz düşünelim.
Hadi.
Ben de bilmiyorum. Aa. Oyun olarak mı başka bir şey olarak?
Başka bir şey. Ya da oyun.
Genel olarak mı?
Genel olarak ya.
Ha. Buldum. Çok güzel. Genel. Ya da bu olmadı ki.
Büyük yazarsan daha iyi olur.
Ben 2 dakika karaladım, bunu olmaz mı?
Ben hazırım.
Tamam, güzel. Arkasına istersen.
Anlat bakayım soruyu. En çok değer verdiğim şey.
Evet.
En çok sevdiğin şey.
Hadi Çınar ne yaz?
Bitti.
1, 2, 3.
Ne yazdın?
Aç aç. Arkadaşlarım.
Ne yazdın sen?
Tasolar.
Tasoları.
<laughs>
<laughs>
Şimdi babanla ilgili mi soracağız?
Onu yazacaktım ben. Ben onu yazacaktım, anlayamadım.
Neyi anlayamadım? <laughs>
Soruyu anlayamadım.
Babanın en sinir olduğu şey.
Aa.
Ne yazdın abi bu kadar?
Bakmayın lütfen. Hazırım.
<laughs> Açabilirsiniz.
1, 2, 3.
Çınar ters tutuyor.
Hani?
Ne yazdın?
Uyurken ses olmaz.
Doğru. Ama en çok buna kızıyorum.
Aksesuarlarımın kullanılması.
Bakayım bakayım.
Aksesuarlarımın kullanması.
Hadi.
Küpem.
Aa, daha demin aksesuarım vardı üstünde.
Saatim.
Nerede? Evde kaldı. Zincirini takmıştım daha demin. Aa bak aksesuarı.
Şimdi sıra Çınar'da.
Bekliyorum.
Çınar'ın yapılması, kendine yapılmasından hoşlanmadığı bir hareket.
Biraz düşünmem lazım.
Bir de en sevmediği şey oldu.
Şey bak, sana ne yapılmasından hoşlanmıyorsun onu yazacağım.
Aman. Sonra film yanlış oldu la. Getir git. Ne? Ne? Ne?
Ama bakıyorsan oynamayacağım bak yoksa.
Açabilirsiniz.
Hayır.
Bakma.
Açın hadi.
Bakmıyorum.
1, 2, 3. Ne yazdın?
Ne yazdın?
Ters tutuyorsun gene.
Enseye tokat atma.
Ense tokat atmasın mı?
<laughs>
Öyle bir şey mi yapıyorum ben sana?
Başka arkadaşlarım yapıyor.
He. Ben kendi açımdan düşünüyorum ama arkadaşına bu quiz ikimiz arasında oluyor.
Bakayım sen ne yazdın?
Getir götür işleri <laughs> yaptırılması.
<laughs>
<laughs> Doğru değil mi? Su getir. Şunu götür.
Aynı şeyi tekrardan soruyor. Git onu getir. Git onu getir.
Tamam. O zaman
Sen de değil mi?
birbirimizi hiç tanımıyoruz.
Ha.
Çınar'ın en çok sevdiği eşyası.
Ama hep Çınar ben
Ha, Çınar'ın... Aa evet karıştı.
bu videoya konuk olarak geldim. Ama bu şekilde bu video devam edemem lütfen.
<laughs> Dışlanıyorsun. Dışlanıyorsun.
Ha uçtu kağıt.
Bırak gitsin.
Tamam bırak.
Bırak gitsin.
Bu şekilde bu videoya devam edemem arkadaşlar.
<laughs> Ne sorayım size ya?
Ne sor?
Babanın en sevdiği eşyası.
Oo.
Sana soracaktım ama. Neyse.
Niye bana gece eşyalardan gidiyorsunuz küçük hanım?
Tabii ki de çok kolay.
Bilmem.
Çok güzel bir şey yazdım. Tabii ki de bildim. Tanıdım. Rüzgar çıktı lan.
1, 2, 3.
Şapkalarım. Altın küpeleri.
<laughs> Altınları bozdurduk bu arada.
<laughs> Artık yok.
Bende değil mi?
Evet.
Son iki soru galiba, değil mi?
Evet.
En çok sevdiğin şey o.
Çınar'ın en sevdiği araba modeli.
Aa. Bir de düşüyor saçım. İsmi, arabanın ismini unuttum.
Ben hazırım. Tereddüt etmeden yazdım.
Çınar okunuşunu yazdı büyük ihtimalle.
Tehdit etme.
Ve sen yanlış biliyorsun. Çınar'ın araba şeyini.
Tabii ki de Mercedes.
Söylemişim. Tabii ki de Audi. Audi ile Mercedes'i <laughs> seviyorum.
O da Alman. Sonuçta ikisi de Alman.
Bak Audi logosu.
Kendini savunamıyorsun.
Audi logosunu yaptım. Logo.
Tamam.
Audi logosu ben çok yumurtaya benziyor.
Evet.
Yumurtaya benziyor.
Son soruyu alıyoruz.
En çok sevdiğim.
Bana geliyor değil mi bu soru? Benim hakkımda.
Evet, sana geliyor. Çok riskli bir şey. Ne sorsam.
Bence ben taktik vereyim sana. En çok sevdiği eşya olsun.
<laughs>
Yani şeyi kalitesi.
Sen sorulara karışma lütfen.
Evet. <laughs>
Jüriye ben taktik veriyorum.
Veremezsiniz.
Aa.
Şu an kazanan yok değil mi oyunda?
Sen çok kötüsün ya.
<laughs> O
Kazanıyorum şu an.
<laughs> Sen
Kazandım ama kazanıyorum. 1-0 yeniyorum seni.
nasıl 1-0 yeniyor beni?
babasısın yani hani. Hiçbir şey bilemediniz siz.
Bilmedi ki.
Siz ne
Evet.
Ben bir
yapıyorsunuz ya?
Hadi <laughs> çabuk ol.
kere bildim. İlk başta bildim ya.
Ama
Babanın en çok değer verdiği insan.
Tabii ki de. İki tane yazdım, olur mu?
Olur.
Başla.
Açın hadi.
1, 2, 3. Çınar ve Çınar
Kendisi ve biz.
Çınar ve Sıraç.
ve evet.
Ben kendisi ve biz.
Tamam.
Tamam.
İki tane olmuyor öyle. Üç kişi oluyor. <laughs> Ama doğru.
Tamam, biz diyor. Doğru.
Videoyu arkadaşlar kusura bakmayın. Videoyu durdurmak zorunda kaldık. Densizin biri uyarmamıza rağmen videonun içine etti yani arkadaşlar bir nevi. Özür dileyerek bunu söylüyorum. Gelip çakmak istedi. O yüzden videoyu durdurduk ve şu an devam ediyoruz. Zaten bitmişti videomuz. Kendinize iyi bakın ve kapanışı yap.
Ve hoşça kalın. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.